Tabi dinsize de acımak lazım. Yani münafık çok alçaktır.
İnşallah.
Yani çok mikrop da temiz onun yanında. Yani neye benzeteceğim de bilmiyorum yani.
İnşallah.
<laughs> Uyuz köpek çok temiz kalıyor yanında. Hiçbir şey diyemiyorsun.
İnşallah.
Bu şey domuzun pis şeyin üzerindeki kan hemen.
İnşallah. Ha? Kene gibi diyorsun ama yani onlardan da daha aşağılar yani inşallah.
<laughs> İnşallah.
Küfre karşı şefkat duyacağız. Acıyacağız. Yani adam çünkü açıkça söylüyor. Yani böyle kalleşlik yapmıyor. Yani açık, yani gizlice bir, yani bir sinsilik yapmıyor. Ne diyor? Haşa ben inanmıyorum diyor. Hastayım demektir o. Bana yardım edin diyor. Yardım edeceğiz.
İnşallah hocam.
Münafık ne diyor? Ben evliyayım diyor.
Evet.
Peki sen de kendini düzeltmen lazım diyor.
Estağfurullah.
İnşallah.
Evet.
Ama ben evliyayım diyor.
Evet.
Çok tehlikeli mahluktur.
Evet hocam.
Ki dinsiz olduğu halde.
İnşallah.
Onun için küfre karşı da mesela mutlaka şefkat, kurtarma amacı olacak inşallah.
İnşallah hocam.
Güzel örnek olarak anlatacağız inşallah. Evet. Oktar ne anlatayım?
Estağfurullah hocam. Nasıl uygun görürseniz inşallah.
Bir ayet vardı şeytanın. Ha, bak tam oraya gelmişiz biz de. 14. surenin 22. ayeti. Bakın doğrusu diyor. Doğrusu. Şeytan söylüyor bak.
Evet.
Münafıkların başı.
Evet.
En gelişmiş münafık. Doğrusu. Ulan senden doğru çıkar mı? <laughs> Sahtekar herif.
İnşallah.
Evet.
<laughs> Doğrusu yani.
İnşallah.
<laughs> Yani sürekli sahtekar
İnşallah.
Evet.
yani.
İnşallah hocam.
Hayır şimdi dediği hakikaten doğru da ama doğrusunun başında sanki biz ona şeytana inanmayız, güvenmeyiz.
İnşallah.
İnşallah.
Ama bu dediği doğru. Mesela şuradaki sözü doğru. Doğrusu Allah size gerçek olan vaadi vaat etti. Ben de size vaatte bulundum. Fakat size yalan söyledim. Bak şimdi dürüst gösteriyor kendini, görüyor musun? Yani itirafçı ve dürüst adam havasında. Tam münafığın karakteridir bu.
Evet.
Zaman zaman böyle manyaklığı tutar, zaman zaman da sinsiliği tutar. Bak doğrusu Allah size gerçek olan vaadi vaat etti. Ben de size vaatte bulundum. Fakat size yalan söyledim. İşte bak böyle şeylerde bazen insanlar münafığın sözüne güvenebiliyor. Mesela samimi bazen itiraflar bulunabilir. Samimi gibi görünen. Orada da oyuna gelmemek lazım. Dikkatli olmak lazım.
İnşallah.
Benim size karşı zorlayıcı bir gücüm yoktu. Yalnızca sizi çağırdım. Bak felaketten sonra, adam batırdıktan sonra görüyor musun?
Yani tam böyle kaltak yani, öyle diyeyim yani, tam kahpe yani.
İnşallah hocam.
Yalnız sizi çağırdım. Siz de bana icabet ettiniz. Bak kabus gibi adam ya. Siz de bana icabet ettiniz.
Evet.
Doğru söylüyor ama ya mahvetmiş adamı bak. <clears throat> Öyleyse beni kınamayın. Siz kendinizi kınayın. Bak yine kendini temize çıkarıyor. Beni kınamayın diyor. Lan sen değil misin milleti bu hale getirmene bir sebep olan, değil mi?
İnşallah.
Doğru, o adam onu yapmaması gerekiyordu ayrı. Ama beni kınamayın diyor yani.
Evet. Evet.
Kınanmak da istemiyor. Enaniyetinden. Halbuki demesi lazım ki evet ben de diyorum sen de öylesin demesi gerekiyor.
Evet.
Demiyor. Öyleyse beni kınayın. Siz kendinizi kınayın. Ben sizi kurtaracak değilim. Sanki ondan öyle bir şey bekleyen varmış gibi kurtaracak <laughs> değilim diyor. Bak mesela o da yine manyaklığının bir alameti.
Evet.
Siz de beni kurtaracak değilsiniz. Zaten onlar da zavallı belli yani, değil mi? Doğrusu daha önce beni ortak koşmanızı tanımamıştım. Yani münafık, Allah doğru söylüyor, öyle bir şey tanımıyor ama münafık karakterinde bu vardır. Yani gizler, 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 mahvettikten sonra ortaya çıkar.
Evet.
Yani hedefine ulaştıktan bak. Hedefine ulaşmadan münafık asla kendini beyan etmiyor, görüyorsunuz.
Evet.
Kendini de mahvedip Müslümanları da mahvettiğini düşündüğünde yahut artık kimse yani o hedefi, ondan sonra dili çözülüyor. Çünkü artık sahtekarlığın bir anlamı yok onun için.
Evet.
Yine orada da taktikler yapıyor, orada da kendini temize çıkartmaya çalışıyor, ayrı mesele.
Evet.
Çünkü o konuda kesin kararlı zaten o. Sonsuza kadar kararlı. Münafık da öyledir yani. Sonsuza kadar kararlıdır. Yani dürüst olduğuna emin oluyor.
Evet hocam.
Ben doğruydum diyor ama yanlış oldu. Uygulama yanlış diyor. Haşa.
İnşallah.
Yani insanların uygulamaları, tavırları bana yanlış oluyor.
Evet.
Allah'ın yaptığını zaten beğenmiyor. Haşa.
Haşa. Evet.